Selam dostlar, yine Galatasaray gündemiyle birlikteyiz. Videoyu beğenip kanala abone olursanız sevinirim. Bugünkü hedefimiz en az 600 beğeni olsun. Hemen başlayalım. Bugün öncelikle spor yorumcularının değerlendirmeleriyle başlayalım. Rıdvan Dilmen, iyi futbol iyi futbolcularla oynanır. Galatasaray bu maçta bir hayli iyi oynadı. Beklediğimden çok daha iyi oynadı. Bir de çok usta ayaklarıyla siz Osimhen, Icardi bir arada oynar mı diye konuşun, biz işimize bakarız, umurumuzda bile olmaz dercesine iyi oynadılar. Osimhen çok büyük karakter. Osimhen ve Icardi Afrika'ya da gitsen bilinen dünya yıldızları. Bu oyuncular birbirlerini performans olarak ileri itiyorlar. Galatasaray ile Antalyaspor arasında çok büyük kalite farkı var. Bu ayrı bir konu. Ancak siz eğer mücadele etmezseniz bu fark ortadan kalkar. Galatasaray iyi de mücadele ediyor. Galatasaray Lig'deki son 27 maçının 25'ini kazanmış. Bu sadece yetenekle olmaz demiş. Maç önü yayınladığım videoda Galatasaray'ın rahat bir galibiyet alacağını ve Icardi'den goller beklediğimi söylemiştim. Beklediğimden fazlasını bulduğumu söyleyebilirim. Galatasaray maça 4. viteste başlasa da gol attıktan sonra 2. viteste rakibini sürklese etmeyi bildi. Muslera'yı çok az gördüğümüz maçlardan birini oynadık diyebiliriz. Evet, rakip 12 şut atmış ancak bunların çok büyük bölümü tehlike yaratmaktan çok uzak göstermelik şutlardı. Galatasaray ise attıklarının yanı sıra 3-4 tane daha çok net pozisyona girdi. Galatasaraylı oyuncular bitiricilik konusunda biraz daha keskin olabilseydi bu maç 7-8-0 bitebilirdi. Fazla uzatmadan maçın yıldızına geçeyim. Her ne kadar Osimhen attığı mükemmel röveşata golüyle taraftarları büyülese de ben büyünün etkisinden çıkıp maçın yıldızı olarak Mauro Icardi'yi seçeceğim. Maç öncesi seremonisinde gördüğümüz gibi Icardi çok çok iyi bir golcü olmasının yanında çok da büyük bir ikon. Herkes önünde bir tane çocukla seremonide yer alırken adamın etrafında 15 tane çocuk vardı ve o çocukların her birine çak yapıyor, alınlarından öpüyor, sarılıyor, ilgileniyor ve çocukların gönlünü yine ve yine kazanmaya devam ediyor. Hakikaten oyunculuğunun Galatasaray'a verdiği artı değer muazzam ama bir nesli Galatasaraylı yapması paha biçilemez. Böyle devam süper Mauro Icardi. Savunmada Davinson Sanchez yine dikkat çeken bir performans sergiledi. Davinson'un kendine aşırı güvenmesinden kaynaklanan bir iki tane top kaybını da gördük ancak böylesi bir performansa karşılık bu durum kabul edilebilir. Kaldı ki Galatasaray Davinson'un oynamadığı 6 maçta 14 gol yerken Davinson'la çıktığı 8 maçta yalnızca 6 gole izin vermiş. Bu da El Patron'un Galatasaray için ne kadar önemli olduğunu vurgular nitelikte bir istatistik. Jakobs sakatlanana kadar yine muhteşemdi. Umarım sakatlığı ciddi değildir. Okan Buruk maç sonu açıklamasında Jakobs'un UEFA Avrupa Ligi maçında Elfsborg karşısında oynamayacağını ancak Beşiktaş derbisine yetişme ihtimalinin bulunduğunu açıkladı. Berkan Antalyaspor karşısında Jakobs'un yokluğunu hissettirmese de derbide orijin bir bekle sahada yer almak önemli olacaktır. Bu yüzden dediğim gibi umarım Beşiktaş maçına yetişir Jakobs. Sara Bu maçta 2-3 tane önemli savunma aksiyonunda bulundu. Hücumda da Yunus Akgün'ün önüne bıraktığı ara pas oldukça kreatifti. Yine de bu maçta idare ettiğini söylemem gerek. Belli ki zeminden dolayı da kendini çok fazla zorlamadı, iyi de etti. İdare eden hali bile rakiplerinin başına büyük bela Sara'nın. Torreira'dan da bahsetmeden geçemeyeceğim. Sarı kartlı oynamasına rağmen rakibin tüm atak umutlarını başlamadan bitiren Torreira, tertemiz ayak kalitesiyle de fark yaratan oyuncuların başında geldi. Milli arada dinlenmek ona yaramış, bu çok belli. Yorgunluğundan eser kalmamış gibi gözüktü. Sallai ve Yunus da oldukça iyi maç çıkardılar. İkisini de tebrik etmek lazım ancak lafı çok fazla uzatmadan Osimhen'e gelmek istiyorum. Ya arkadaş, rövaşata golü atılır. Bugüne kadar çok fazla da gördük. Ama rakip senin önüne geçmiş ve belli ki sana omuz vurup pozisyon almaya çalışacak. Orada uyanıklık edip rakibini boşa düşürmesi ve topa neredeyse en tepe noktasındayken rövaşata çekmesi gerçekten harika işlerdi. Üstelik maç sonu açıklamasında golünü çocuklar gibi mutlu bir şekilde anlatması da çok değerli. Takıma tam uyum sağlamış birden çok süper golcü. Hangi birini tutacaklar çok merak ediyorum. Evet, maçı konuştuk. Oyuncu performanslarını da konuştuk. Peki hakem? Icardi'nin verilmeyen penaltısı ve Galatasaraylı oyunculara çok kolay çıkan sarı kartlar hiç de iyi bir niyetin ürünü gibi gelmedi bana. Antalyasporlu oyuncular bizim oyuncuları arkadan çekip faulle durduruyor. Normalde topla oynama amacı olmayan bu tarz faullere sarı kart vermek gerekir. Ancak o pozisyonlara sarı vermediği gibi Galatasaraylı oyuncular ağızlarını açıp A dese hemen sarı kart çıkardı. Ben hakemin niyetini beğenmedim. Siz de hakem performansı ile ilgili görüşlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Galatasaray ara transfer dönemi için ses getirecek bir hamleye hazırlanıyor. Bundesliga ekiplerinden Eintracht Frankfurt forması giyen Junior Dina Ebimbe'nin kış transfer sezonu için sarı kırmızılı ekibe katılması gündemde. Fransız oyuncunun temsilcileriyle görüşmelerde son aşamaya gelindiği ve taraflar arasında büyük oranda anlaşma sağlandığı konuşuluyor. Galatasaray Alman ekibi Eintracht Frankfurt'u ikna ederse Ebimbe'nin Ocak ayında İstanbul'a gelerek sağlık kontrollerinden geçeceği de iddialar arasında. 24 yaşındaki Ebimbe genç yaşına rağmen dikkat çeken bir kariyere de sahip. Paris Saint-Germain altyapısında yetişen oyuncu 2022 yılında Eintracht Frankfurt'a transfer olmuştu. Orta sahada hem defansif hem de ofansif görevleri başarıyla yerine getirebilen Ebimbe, dinamizmi ve top kapma becerileriyle ön plana çıkan bir oyuncu. Ayrıca fizik gücü ve hava toplarındaki etkisi de Galatasaray'ın orta saha rotasyonunda kilit bir rol oynayabileceğini işaret ediyor. Bu sezon Frankfurt formasıyla Bundesliga'da 4 maçta forma giyen Ebimbe bir asistle takımına katkı sağlamış. UEFA Avrupa Ligi'nde de 2 maça çıkan oyuncu bu maçlarda da 2 gole imza atmış. Oyuncunun hem merkez orta saha hem de sağ kanatta görev yapabilmesi Okan Buruk'un sisteminde farklı opsiyonlar yaratabilir. Ebimbe'nin güncel piyasa değeri 9 milyon euro civarında ancak Galatasaray'ın bu transferi çok daha uygun bir satın alma opsiyonuyla kiralama formülüyle gerçekleştirmeyi planladığı biliniyor. Transferin gerçekleşmesi halinde Ebimbe'nin Galatasaray'ın orta sahasına büyük bir derinlik kazandıracağı aşikar.
Ancak UEFA listesine yazılamayacak olması en büyük problem olarak öne çıkıyor bence. Yine de takıma şampiyonluk yolunda çok şey katması muhtemel bir isimden bahsediyoruz. Peki siz Ebimbe'nin Galatasaray'a transfer olmasını ister misiniz? Ebimbe Galatasaray'a gelsin diyenler videoyu beğensin. Gelelim Türkiye'nin kanayan yarası yabancı sınırına. TFF Başkanı geçtiğimiz günlerde yabancı kuralı ile ilgili önümüzdeki sezon yabancı sınırı kalkacak, kriterler gelecek demişti. Radyo Spor'dan Özgür Sancar'ın haberine göre Süper Lig kulüpleri 2025-26 sezonunda istedikleri kadar yabancı oyuncu alabilecekler. Ancak yapılacak yabancı transferleri yaş ve milli takımı kriterine bağlı olarak gerçekleştirebilecekler. Şunu söylemek gerek, bu öneriler taslak halinde, daha kesinleşmiş bir kriter yok. Mesela yaş sınırı 24 olarak planlanıyormuş. 24 yaşın üstünde en fazla 3 transfer yapma hakkına sahip olunacakmış. Bu oyuncular da, yani 24 yaşın üzerinde transfer edilen futbolcular da milli takımlarında bir tam sezon içinde %75 oranında oynamışlarsa transfer edilebilecek. Şimdi buradaki saçmalığı şöyle açıklayayım. Sara halihazırda 25 yaşında. Brezilya milli takımında hiç oynamadığı için yeni sistem Sara'yı, daha doğrusu yeni Sara'ları transfer etmene olanak sağlamıyor. Aynı şey Icardi için de geçerli. Paris Saint Germain'le anlaşıyorsun. 29 yaşındaki Icardi'yi İstanbul'a gelmeye ikna ediyorsun. Federasyon ne dese beğenirsin ama Icardi milli takımda oynamamış. Şaka gibi. İlle bir kriter gelecekse bu çok daha iyi düşünülmeli. Yoksa ülke Mozambik milli takımı oyuncularıyla dolar. Dersin ki FIFA ülkeler sıralamasında ilk onda olan ulusların oyuncuları farz misal %25 milli olma şartı taşısın. 11-20 arası ülkeler biraz daha fazla gibi gibi. Her ülkeyi aynı çuvala koymak saçmalık olur zira. Keza UEFA bile yabancı sınırıyla gram ilgilenmiyorken ülkede yetişen oyuncu ve altyapı uygunluğu olan kriterlere önem veriyor. Kadronun belli bir kısmı için bu kriterler kesinlikle uygulanmalı. Çünkü habere göre benim anladığım 24 yaş altı yabancılara bir kriter olmayacak. Tamam, genç getireceksin ama bu sefer de yeterlilik konusunda sıkıntı olacak. Ayrıca altyapıları da özendirmek gerek. Altyapısından oyuncularına en çok süre veren 5 kulübe bir pay vermek işe yarayabilir mesela. Bunlar benim bir çırpıda aklıma gelenler. Daha detaylı ve her paydaşa danışılarak ortaya çok daha iyi bir sistem çıkabilir. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Galatasaray'ın bir haftayı daha lider kapadığı 5. yıldız yolculuğunda bir sonraki videoda görüşmek üzere. Videoyu beğenip kanala abone olmayı es geçmeyin. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.